En yukarıda sergilenen e, bir oyuncak vardı. İsmi Huggy Wuggy miydi neydi? E, kanallarla bir şekilde yeni başladım buraya. Burada kapılarım var. Burada kameram var. Tabii bu kamera ne işe yarıyor derseniz böyle bazen hırsız falan gelebilir mi diye falan diye şöyle basıyorum, kapı falan açılıyor, öyle söyleyeyim. Cam da var böyle görmem için. Şimdi bakalım neler olacak. Kameralara bakmakla başlayayım ben o zaman yavaş yavaş. Bu kamerada hiçbir şey yok. Kamerada biraz ketçap lekesi var. Ama sıkıntı yok. Bu kamerada da ketçap lekesi var fakat yine topumuz var yerli yerinde. Bir şey diyeceğim, ketçapla niye var neyse bilmiyorum ama burada da bir kutumuz var. Burada ise yine bir televizyon. Bekle bir saniye. Burada bir şeyler var. Ki ketçap çok akmış bugün. Ee, gerçekten de bir şeyler. Bir yerde sarı bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Aha. Ne oynadı? Ne? Ee, bilmiyorum. Ya bunu et. Evet. Tamam, her şey yerli yerinde. Biraz dinlenmeli. Oyuncağa bakayım bir ya. Ay, bir dakika, ne? Oyuncak nasıl yerinde değil? Bilmiyorum ama birazdan dışarı çıkacağım, o zaman görürüz. <laughs> Sen kamera ters dönmüş. Aa, ne oluyor lan kameraya? Çok bakalım şuraya kamera. Kamera düşüyor. Hmm. Kamera yerde. Önce. Eee, kamera yok mu? Hmm. Kaçmalıyım büyük ihtimalle. Ee, Sıkıntı yok. Saat daha on iki. Burada al beş gün çalışacağım. Karşılığında ise beş yüz dolar alacağım fakat. Peki bir saniye ne? Yerler dağılıyor. Bekle, ne oluyor? Yok. Şu kapıları biraz tutayım. Lan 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 lan. Kamera fışkırıyor diye fırladı yerine fışkırdı. Fırladı. Lan camın önünde. Lan çatıyı kırdı. Neyse aç şöyle kaçırdı. Gelemez zaten. Ya da aman kapa kapa. Lan. Aç lan. Camı kırdı. Acil cam, acil cam değil de bir tane cam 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 yani ne, ne şey lan cam. Camı kırdı. Oğlum sen kaşındın lan. Lan. Lan ne oldu? Lan. Ne diyor lan? Allah. Ee, şu butona basayım da ben. Lan diğer camla kırıldı. Yandım ben, yandım yandım. Şu, şu butona basayım ses göndereyim. De. Şu an arabamın olduğu tarafta. Oraya nasıl gideceğimi bilmiyorum. Hmm, belki de ses gönder gönder. Şuraya göndereyim. Şuraya. Roketi takmayı unuttum. Geliyorum. E, canavar. Ses gönderdim. Ha? Tamam tamam, çok güzel, çok güzel. Evet araba. Anahtarım burada bir an. Olacak. Aa, fisi unutmuşum. Hayır. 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 Yeme beni. Hayır. Oğlum hareket edemiyorum şu an. Hayır. Hayır.
Ya. <laughs> Mobil task görevi olarak buraya gönderebildik. Mobil task görevi değil de SWAT olarak. Eğer biz ölürsek onlar gelecek. S C P takımı gelecek. Eğer S C P'lerini salıp seni öldürmelerini istemiyorsan çabuk buraya teslim olmalısın. Sana çabuk dedim. Lan. Canı gitmiyor. Kaçın. Ben dayanamıyorum. Al. Bekle, seni vurdum kanka yanlışlıkla. Bekle, ben vurmadım seni. Nereye gitti lan? Bilmiyorum ki. Kimse ne? Garip bir şekilde geliyor. Aa! O ne lan? Sonra ne oldu? Yeter ulan. Zamanı geldi. Ne yaptın lan? Ben onun direkt öldürme düğmesi var. Ve kullanmak zorunda kaldım. Asker biz ölmüş olabilir ama hala kurtarma şansımız var. <clears throat> Hadi. Oğlum ne yaptınız lan? Öldürdük öldürdük. Heh, okey. Oğlum kafama kim vurdu lan benim? Kanka valla pompalıyla sıkarken değdi bir tane. Oğlum ne diyorsun lan? Aga be. Neyse işimiz bittiyse buradaki adam da öldü. Evet yani kurtaramadık. Ne yapabiliriz ki? O sonra bize hareket. O sonra bize şey verdi. Yerleri temizlendik. Temizledik. Şimdi arabaya binip gidebiliriz. Biz öyle düşünüyorum. Ama bunun anahtarı bizde değil. Doğru diyorsun. Peki ne yapacağız? Onu bilmiyorum. Ama bu kadar kolay gitmiyorsunuz. Hadi ama bu kadar kolay gidemezsiniz. Bu arabayı istiyorsanız dövüşün benimle. Kanka vurayım şunun kafasına, vur gitsin. <laughs> Tamam beni abi. Abi lütfen, abi lütfen beni abi. Abi çok yapmışım abi. Abi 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 abi. Abi.
Bu salak mı lan? Lan kalk lan ya. Oğlum yanlışlıkla yaptık değil lan. Nasıl headshot'ı vurdun öyle? Tabii lan tubul veyiz. Tamam oğlum, bir daha valla şaka yapmayacağım ya. Neyse öldürmüşsünüz. Ben de vurayım. Arabaya binip gidelim o zaman. Bu da suçlunun teki zaten. Buradaki robotla canlandırıp adamları öldürtüyor. Bunu da alalım götürelim. Götürelim. Tak bunu üstte. Taktım. Güzel. Şimdi onu bağlayacağız. Güzel. Bakalım. Hatta kopmayan iple de bağlayın. Gitmesin diye. Güzel. O zaman hadi arabaya bineceğim. Herkes kendisini hazır tutsun. Oğlum ne güzel geçti lan, hiç savaşmadım. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan? Adama vurdun ya. Hadi oğlum neyse hadi gidelim. Gidelim haydi. Kendinizi bağlayın. Çünkü hızlı gideceğiz. Okey, zaten SWAT ekibi böyle gidiyor değil mi? Aynen. Bağladık. Güzel. Anahtarı alıyorum. Bunu nereye koyayım? Koyayım işte şöyle bir cebime. Cebime diyorum ya şeyim. Elime. Okey. Şimdi. Hmm, ne yapayım lan? <laughs> Güzel. Şimdi. Anahtarı alacağım ve gideceğiz. Tamam mı? Tamamdır kanka. Boş yapma. Oğlum bak dalga geçmeyin. Vallahi vurmazla gitmeyiz. Yürüyerek gideriz. Tamam lan tamam, şaka yaptık. Hop. Bindim. Hadi gidelim. Lan. Şunu da üstünden geçelim. Haydi gidelim. Hmm.